Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Windows yedi kurulumunu göreceğiz. Windows yedi C D'mizi takıp kuruluma geçtiğimizde karşımıza gelen, e, şöyle bir ekran olacaktır. Öncelikle yüklenecek dili seçiyoruz. E, Türkçe. E, saat ve para biçimini, klavyeyi seçtikten sonra ileri butonuna tıklıyoruz. Daha sonra şimdi yükle seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza, e, yüklemek istediğimiz Windows, e, sürümünü seçmemiz gerekiyor. Buradan herhangi bir tanesini seçtikten sonra ileri seçeneğine tıklıyoruz ve karşımıza, e, yazılım koşulları geliyor. İsterseniz bunu okuyabilirsiniz tabi, e, neyi kabul ettiğinizi bilmek istiyorsanız. E, ben, e, daha önce okuduğum için, e, koşulları kabul edip ileri seçeneğini tıklıyorum. Buradan karşımıza iki tane seçenek, e, çıkar. Eğer bilgisayarımızda bir Windows yüklüyse yükselt ya da özel gelişmiş çıkacaktır. Bizde şu anda sadece, e, yükselt seçeneği çıkıyor. Yükselt seçeneğinden sonra ileriye tıklayıp, e, bilgisayarımızdaki hard diskimizin bölümlerini görüyoruz. Şu, e, sistem ayrıldı yazan, e, burada, e, hangi segmentlerden itibaren ayırdığının bilgisini alıyor buraya. Buradan disk alanımızı seçiyoruz. İleri butonuna tıklıyoruz. Windows dosyalarımız kopyalanacaktır. E, kopyalanan dosyalar genişletecektir. Tabi, e, bu işlem sırasında Windows'umuz birkaç defa yeniden başlatılıp, e, birkaç dakikamızı alacaktır. Buradan bilgisayarımızın adını ve kullanıcı adımızı yazıyoruz. İleriye tıklıyoruz. Buradan, e, ürün anahtarınız varsa giriyorsunuz. Yoksa girmeden, e, çevrim içi etkinleştiri tıklayıp ilerliyorsunuz. Daha sonra saat dilimini seçip ileri butonuna tıklıyorsunuz. Ağınızı seçiyorsunuz. Ağınızı seçtikten sonra karşınıza bu şekilde bir ekran gelecektir.